Günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Türkçe bir video ile karşınızdayım. Neden? Çünkü İngilizce videolarımın izlenme oranları yerlerde. Yani bir video koyuyorum, bir bakıyorum izlenmiş beş. beş kere izlenmiş. Bu beşin de üçü Abbas. <laughs> Hani üç kere döndürmüş, izlemiş. Ee, dedim madem Türkçe video çekmek istedim. O zaman e, şöyle bu aralar beni, benim kafamı kurcalayan, beni meşgul eden bir konudan bahsedeyim. Açıkçası bu aralar değil de yani bayağı bir zamandır, birkaç yıldır e, bu konuları e, düşünüyoruz, konuşuyoruz. Videonun başlığında muhtemelen bir yerde söylemişimdir. E, işte Boğaziçi'ye gittik, iyi mi oldu diye. Burada Boğaziçi bir metafor arkadaşlar tabii ki. Yani Boğaziçi olur, ODTÜ olur, İTÜ olur, Koç olur, Sabancı olur. Yani işte iyi eğitim almış kişilerden bahsediyorum. Ve şu an kırklı yaşlarında olan kişilerden <laughs> bahsediyorum. Bu arkadaşınız gibi. Çünkü e, anam bir aya kadar, bir ay sonra falan kırk iki olacağım. Ya inanamıyorum. Bu zaman nereye gidiyor? Genellikle böyle bakıyorum sosyal medyada falan bu Z kuşağının yani çok zorluklar içerisinde büyüdüğü, aman nasıl bir döneme denk geldiği falan konuşuluyor. Ama bence abi bizim kuşak, bak bin dokuz yüz seksenden iki binlere kadar olan şu kuşak, yani kaderin sillesini esas yiyen kuşaktır. Ve bugün sizlere detaylı bir şekilde bu konuyu açmayı planlıyorum. Benim, ee, on bir yaşındayken yaptığım bir şey, <laughs> yaşadığım bir hadise hayatımın gidişatını sonsuza kadar değiştirdi. on bir yaşında Anadolu Lisesi sınavına <laughs> girince ben Türkiye on altıncısı oldum. Ya gerçekten tüküreyim o güne, nereden yaptım böyle bir şey bilmiyorum. Ya gerçi şey de yapmayayım. İstanbul Lisesi'ne girdim bu başarının sonucu olarak. Ee, ve hani çok seviyorum İstanbul Lisesi'ni. Oraya gitmiş olmaktan çok çok memnunum. Hala daha hep en yakın arkadaşlarım oradan. Ee, fakat bu on altıncı olmak meselesi bu bir kabus gibi beni hayat boyu takip etti. O dönem gittiğim böyle bir dershane vardı sağ olsunlar. Sevinç Dershanesi. Ee, onlar bir broşüre resmimi falan bile basmışlardı. Ve o resmi de koyacağım buraya. Yani şu, <laughs> şu resim, bak şu resim beni yani şöyle söyleyeyim yirmili yaşlarıma kadar takip etti. Çünkü devamlı evde bir yerde bu vardı yani albüm gibi hani millete nasıl Türkiye on altıncısı olduğum gösteriliyordu. Ve halim şu. Yani ergen bir kızın şu fotoğrafa bakarak <laughs> güzel bir insan olduğuna inanma ihtimali var mı? Yok. Neyse bu bambaşka bir boyut. Fakat işte bu on altıncı olunca abi ne oldu ya? Demek bayağı evde bir dahi mi yetiştiriyoruz, ne yapıyoruz gibi bir durum oldu. Bu <laughs> arada ya aslında hani bu sınava girince sonuçta ve belli bir okula gidince yani diğer arkadaşın da birinci olmuş, ikinci olmuş. Hani on altıncıyı kim takar gibi bir durum var aslında ama yani gene de bizim evde İlk kez böyle bir şey yaşandığı için ha, çok büyük bir olay oldu. Ben hala geldim kırk yaşına bak. kırk yaşına işte bir, bir iki ay sonra olacağım kırk iki. Hala da benle ilgili bir muhabbet olunca Türkiye on altıncısı olmuştu deniyor. Erken yaşlarda böyle bir şey yapınca, böyle bir hadiseye imza atınca abi kız herhalde dahi yani çok büyük bir, bir şey olacak herhalde bu gibi bir beklenti oluyor. Hem çevrende oluyor hem sende oluyor. Yani bende de vardı açıkçası. Çünkü ben de beklemiyordum. <laughs> Ben de şaş- ben de şaşkınım. Abi demek ben çok iyi bir şey olacağım herhalde ya. Böyle bir beklenti oluyor. Sonraki yıllarda akademik başarı zaten de işte gösterebilen bir insansın belli ki. E zaten okullara gidiyorsun. E akademik başarı da devamlı devam ettiği için yani gerçekten Türkiye on altıncısı boşuna olmamış herhalde diye böyle kendi kendine iyice bir gaza geliyorsun, tamam mı? Böyle Allah diye ilerliyorsun hayatta. Sonra işte Boğaziçi'ne de girdik e, üniversite sınavında. E, Boğaziçi de yani burası da çok güzel bir ortam, çok güzel bir okul. Yani cidden bambaşka bir dünyaya girmiş oluyorsun böyle bir üniversiteye girince. Yani dediğim gibi burada üniversiteyi ben Boğaziçi çok güzel, diğerleri kötü diye demiyorum. Lütfen bunu anlayın. Bana <laughs> burada aşağıya yorum yazın ya da ya yazın, ee, şey olur, etkileşim olur. Beni aşağıda linçleyin. Şimdi buralara girince tabii ki gerçekten de iyi bir eğitim alıyorsunuz. Yani hem lise olsun hem üniversite olsun, yani dünyaya dair bir görüş geliştiriyorsunuz. İşte bu noktada sizlere sormak istediğim soru şu. Geliştirdik de ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ne hayrını gördük? Bu güzel eğitim hayatı bir paket olarak geliyor sana. Yani orada mesela hocalarınla içmeye gitmek de var. İşte ne bileyim arada çimenlerde oturuyorsun. Festivaller var, kültür festivalleri var. İşte ünlü gruplar okula konsere geliyor. İşte orada konserde eğleniyorsun falan. Çok farklı bir dünyadasın. Yani açıkçası bunlar benim Türkiye'yi Avrupa zannettiğim zamanlara <laughs> tekabül ediyor zaten. Ben bir de Bahçelievler doğumluyum biliyorsunuz Avrupa'da. E, dolayısıyla <laughs> ben hani çok Avrupa'yı bir ortamda olduğumuzu düşünüyorum ve hatta Boğaziçi siyasette de şey Avrupa Birliği falan çalışıyorum. Hani onun üzerine daha çok odaklanıyorum. Sonra arkadaşlar biliyorsunuz iki bin iki yılında ee, bugünkü işte hükümetimiz ee, başa geldi. Ee, ilk birkaç yılı tabii iyiydi, bir şey hissetmiyorsun ama sonra bizim de iş hayatına atıldığımız dönemlerde yani abi bizim gördüğümüz dünya gibi değil galiba dış dünya diye bir şüphe içime düştü benim. Orada bir düştü. <laughs> Ben Medya sektöründe çalışmaya karar verdim. Evet. Ee, böyle de bir e, <laughs> böyle de bir denyoluk örneği de gösterdim. Çünkü gir bir şirkete çalış. Yani şirketler, mirketler zannediyorum ki gene biraz daha böyle bir düzen içerisinde ilerleyen mekanizmalar zannediyorum ama hiç bilmiyorum. Şirket hiçbir şey bilmiyorum. Yani bir insan kaynakları departmanı olduğunu biliyorum. Şirketlerde bu kadar. Değil mi? Mehmet Ali Birand falan var. Ona bakıyorum. Onun gibi olmak istiyorum. İşte ne bileyim Türkiye'nin Christiane Amanpour'u kim olacak <laughs> falan deniyor. Ben, ben, ben diyesim geliyor. Fakat şunu işte bilmiyorsun bence bu okullara gidince ya da böyle iyi bir eğitim alınca şunu öğrenemiyorsun hayata dair. Hayat senin illaki çok çalıştığın ve o çalışmanın karşılığında başarı aldığın bir yer değil. İyi eğitim almak, akademik başarı sana ister istemez şunu öğretiyor yıllar içerisinde. Sen işini güzel yaparsan, odaklanırsan, mesela bir makaleyi iyi yazarsan ya da bir dersi iyi dinlersen, o derse iyi çalışırsan başarı sana gelir. İşte bu kafa yapısı <laughs> bu senin sonun oluyor arkadaş. Yani arkadaşlar <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Kurumların biraz erozyona uğradığı bir zamanda iş hayatına atılmış olduk. Misal, bugünlerde hepimiz biliyoruz ki medyada bazı insanların yükselmesinin sebebinin yaptıkları gazetecilikle alakası yok. Tamamen birine yakın durmakla alakası var, değil mi? Ona da geçtim. Yani insanlar artık <laughs> yani şimdi para aldığını, ay şuradan da para aldım, o da bilmem ne, tabii ki bana verecek o parayı falan gibi şeyleri bile açık açık söylüyorlar. Hani arda etmiyorlar. Akademide çalışanlar, medyada çalışanlar ya da yani ucundan köşesinden siyasete ilgisi olanlar, devlet kurumlarında çalışmak isteyenler. Bu insanlar için gerçekten çok e, zorlu bir dönem oldu ve hayatının başlangıç noktası yaşadığın gerçekliğe hiç uymuyor oldu. Şöyle sloganlar vardır ya, hani gerçeklerin er geç ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Ya yok galiba. Gerçi yok, gerçekler ortaya çıkıyor da adalet er ya da geç yerini bulur. Abi mesela o bulunmuyor herhalde. Bunun hani Boğaziçi'yle falan da bir alakası yok aslında. Yani bunu biraz videoya hani insanlar e, tıklasın diye yaptım. Ama bu hani bir takım değerlere sahip insanların hepsinin yaşadığı sıkıntılar. Yani belli değer yargılarına sahip insanların hepsinin bocaladığı bir e, yirmi yıllık bir dönemin içinden geçiyoruz hala. Yani mesela doktorlar, abi doktorlar ne yaşıyor ya? Vallahi klişeye girmeyeyim diyorum ama yani doktor dövüyoruz diye övünen İnsan, insanların olduğu bir ortamda bu kişilerin yıllarca dirsek çürütmesinin ne anlamı var? Çalışırsan başarı da sana gelir. Sen işini iyi yapacaksın, gerisine karışmayacaksın gibi mantıklarla yetiştirilen <laughs> biz kekomanların gerçekten çok zorlanacağı bir düzen kuruldu. Ee, Z jenerasyonu değil arkadaşlar. Bizler Y jenerasyonu kaderin büyük sillesini yedik. Çünkü Z jenerasyonu gene azıcık bunun içine doğdu. Yani çocuklar zaten hani başka bir gerçeklik bilmiyor ki. Bizim sıkıntımız şu, biz çok farklı bir gerçekliğin içinde yetişip ama bu neydi ya, bu başımıza ne geldi diye bir duruma düştük. İnsanların her türlü yolu denediği, her türlü değeri ayaklar altına aldığı bir ortamda bile rezil olamadığını görmek aslında e, hepimizde inanılmaz yaralar açıyor. Bunun da dediğim gibi eğitimle falan da bir alakası yok. Bir değer dünyasıyla alakası var. Bu hepimizi yaralayan bir süreç oldu ve bu çok uzun bir süreç oldu. Sonuçta yani <laughs> giden yıllar az buz değil, hayattan gitti. Ve yapacak da bir şey yok. Çünkü sizden bizden büyük bir şey oldu arkadaşlar. Başımıza daha büyük bir şey geldi. Ama beni izleyen genç arkadaşlarım varsa lütfen <laughs> buradan yanlış mesajları çıkarmayın. Gene gidin dersinize çalışın. Sevgili yeğenlerime buradan <laughs> sesleniyorum. Çocuklar dersinizi lütfen e, çalışmaya devam edin. Güzel e, okuyun. Çünkü bu okullardan, bu eğitimden aldığınız bir şey var aslında size kalan. Bir hayat görüşü alıyorsunuz. E, dünyaya bir bakış kazanıyorsunuz. Bir dünya vatandaşı oluyorsunuz. Yani mesela ben bugün Kanada'dayım. Yani hiç fark etmiyor. Yani gelip burada da bir hayat kurabiliyorum kendime. Ve orta sınıf bir hayat kurabiliyorsunuz. Bence bu da çok büyük bir getirisi bu eğitimin. Ee, ne olursa olsun, yani tabii ki her şey olabilir hayatta da iyi kötü bir orta sınıf bir hayat kuruyorsunuz. Ha, şu an Türkiye'de yaşayan <laughs> arkadaşlarım için üzülerek şey yapıyorum, bilmiyorum. İnşallah o orta sınıf hala vardır. E, fakat bunun dışında da çok bir beklenti içinde galiba olmamak gerekiyor. Bize olan oldu yani. Bizlere artık geçmiş olsun. Biz zaten e, işte geldik bu yaşa dair, işte bu yaştan sonra ne olacaksa o. E, fakat e, kimse unutmasın ki Z jenerasyonu değil, kaderin esas sillesini yiyen, <laughs> Türkiye'nin esas sillesini yiyen Y jenerasyonudur. Bütün e, Y jenerasyonu arkadaşlarıma, bütün kekliklerime buradan selam e, yolluyorum. E, lütfen bir sonraki videoya abone olmayı unutmayın. Vallahi iyi oldu ha. Ne hayaller kurduk, ne günler. Ay! Allah'tan bu okullara gitmişiz de gene güzel yaşıyoruz. Senin dünyan bir kaymış. Yani sen gerçeklikten <laughs> biraz kopmuşsun.